Merhaba sevgili oğlaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayenize neler oluyor. Evet. <laughs> Şimdi tılsım kartları ve kılıç kartları geldi. Tılsım, yani iş güçle ilgili bazı meseleler oluyor olabilir ya da hayatınızın önemli köşe taşlarında bir şeyler oluyor olabilir. Yani nedir? İşte iş, aile, okul, bunun gibi şeyler arkadaşlar. Hani o önemli köşe taşı dediğim şeyler bunlar. Karşınızda bir süredir kılıç dörtlüsüyle duran bir şey var. Yani bir süredir öyle hareketsiz, yatan, duran ve hareket etmeyen, hiç eyleme geçmeyen, orada öyle sakince duran bir şey var. Belki bu siz olabilirsiniz. Hani bir süredir sakince hani bir konuda hani hiç şey yapmıyor ve dinleniyor olabilirsiniz. Ya da karşınızda biri olabilir ve sakince bir süredir hani hiç sohbet etmiyor olabilirsiniz ya da hiç böyle konu açılmıyor olabilir. Yani bir süredir orada öylece duran biri var görünüyor. Ya da bir şey, bir durum, yani nasıl desem, diyelim ki işte bir iş başvurusunda bulundunuz ama bir süredir cevap gelmiyor. Bu da buna örnek olarak verilebilir. Durumunuza göre alabilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta ne oluyor dediğimizde kılıç ikilisi kartı gelmiş. Kılıç ikilisi kartı, yani bu hafta çok da bir şey olmuyor aslında. Yani böyle karmaşık bir şeyler oluyor. Pek hani önünü, burada kadının çarpı işareti yapması, yani kılıçlarla şöyle dur işareti yapıyor olması ve geçit yok diyor sanki bir şeylere. Belki de hani yine bu iş örneğinden gidersek eğer, belki de bu hafta bu işinle ilgili böyle ufak tefek bir şey duyuyor olabilirsiniz. Hani artık hani bir süredir cevap beklediğiniz bir işte hani alım da yapılmıyormuş, kimseyi de almayacaklarmış tadında böyle bir yerlerden haber gelebilir. O noktada ya sanki böyle bir şey var burada ama olmak zorunda değil tabii ki. Hani burada bir hikaye yazıyoruz. Durumunuza göre alın. Ve o noktada sanki kendinizi biraz yetersiz hissedecekmişsiniz, açta açıkta kalmış hissedecekmişsiniz ve biraz dengesiz hissedecekmişsiniz gibi. Yani sanki biri bir şeyler var. Onlardan bir şeyler talep ediliyor sanki ama o kişiler pek talebinizle ilgilenmiyormuş gibi bir durum burada arkadaşlar. Yani içsel olarak baktığımızda tılsım onlusu kartıyla çıkıyorsunuz. Yani tılsım onlusu kartı hani kötü bir kart değil. Hani içsel olarak belki şey diyor olabilirsiniz. Yani işte bu döngü de tamamlandı Hani bu işte bitti ya da işte bu işin de sonu geldi tadında bir şey de olabilir. Ya da belki de bir süredir işte iş yerinizde bir problem yaşıyorsunuzdur ve bu probleme göz yumuluyor olabilir arkadaşlar. Ama artık hani bu hafta bu probleme karşı göz yumulamaz hale gelmiş olabilir. Çünkü hani tılsım onlusu kartıyla bir an onu söylemek de geldi içimden. Hani artık tamam deyip hani bu işte buraya kadar tadında bir içsel olarak bir tamamlanma yaşayıp bir şeyler de yapabilirsiniz. Kart açalım. <laughs> Madem bu kadar çok şey gelmek istiyor. Şimdi bu kılıç dörtlüsüyle bir süredir atıl durumda kalan, dinlenen, bir süredir harekete geçmeyen bu şey nedir, neyle ilgili olabilir, nedir bu mesele? İmparatoriçe kartı çıkıyor arkadaşlar. İmparatoriçe dişil bir enerji öncelikle. Bolluk bereketle ilgili bir enerji. İş güç olabilme potansiyeli hala yüksek. Yani bu orada sakince duran şey ne dediğimizde, yani orada şefkat dolu, şuradaki kalp çok dikkatimi çekiyor. Kalp ve Venüs işareti çok dikkatimi çekiyor. Ya belki orada işte şefkat göstermeniz gereken ya da orada şefkat gösteren biri vardı ve o şefkat bir süredir gelmiyor olabilir size arkadaşlar ve bu şefkat gelmediği için siz işte kendinizi tılsım beşlisi noktasında biraz eksik hissediyor. Yine kılıç ikilisi noktasında yani oradan gerekli şefkat ve gerekli ilgi gelmediği için biraz önünüzü göremez halde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani karşı taraf bolluğu ve bereketi göstermiyor size. Bu bir iş de olabilir tabii ki. İşte kapsayıcı bir işiniz vardı belki bir süredir ama artık hani eskisi kadar kapsamadığını, şefkat dolu olmadığını görüyor olabilirsiniz. Hani yeterince sevgi dolu değil, nezaket dolu değil. Yani nezaketi sanki biraz böyle durdurmuş, donmuş biri var. Hani imparatoriçe enerjisi sanki durdurulmuş orada gibi çıkıyor. Kılıç ikilisiyle bu öngörülemeyen, hani bu geçit verilmeyen ya da ne bileyim öngörülemeyen, önünüzü göremediğiniz ya da geçit verilmeyen o şey nedir diye de bir bakalım. Kılıç Kralı, evet. <laughs> Kılıç Kralı çıktı. Orada Kılıç Kralı benim için her zaman çok sert bir kart. Yani ben Kılıç Kralı tabii ki nettir Kılıç Kralı. Ne istediğini, ne düşündüğünü bilen biridir. Neye geçit yok, ne öngörülemiyor dediğimizde belli bir konuda netleşilmemiş, belli bir konuda önünüz görülemiyor ve zihin bir türlü netleşemiyor olarak görünüyor. Hani zaten Kılıç ikilisi de bir konuda netleşememekle ilgiliydi. Kılıç Kralı çıktı. Hani ne konuda netleşilemiyor? Zihinsel olarak bir konuda netleşilemiyor olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani netleşilemeyen konu bu. Zihinsel olarak bir konuda netleşilemiyor. Çünkü niye? İşte bu imparatoriçe enerjisi gelmiyor. Beslenmediğiniz için olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi siz de tılsım beşlisi noktasındasınız. Yani bu işte öngörülemeyen durumlar, o besleyen taraf, o şefkat gösteren tarafı alamadığınız için bir yetersiz hissetme, maddi anlamda belki kendinizi güçsüz hissetme olabilir. Bu neden var dediğimizde kader çarkı çıkıyor. Yani bu noktada bir dönüm noktasında olunabilir. Çünkü kader çarkı dönüm noktaları ile ilgilidir. Şey gibi düşünün kader çarkını. İki yol var. Ya şöyle, iki yol yok. Sadece bir yol var ve o yolun başında bir tane kapı var ve o kapıdan geçebilmeniz için biri işte size sorular soruyor. Ve siz o soruyu bilirseniz o yoldan geçebilirsiniz. Soruyu bilemezseniz o yoldan geçemezsiniz. O köprü metaforu daha iyi olabilir belki diye bir köprü var. İşte o köprüden geçebilmeniz için size bir cin diyelim. Tabii ki masallardaki o tatlış cinlerden bahsediyorum arkadaşlar. <laughs> Hani bir cin sorular soruyor. Ve işte siz o soruyu bildiğinizde oradan geçebiliyorsunuz gibi. O soruyu bilemediğinizde oradan geçemiyorsunuz. Yani bu biraz kadersel bir şey. Ve işte o köprüden geçiyor olmak önemlidir her zaman. Çünkü köprü bir eşiktir. Hani bir eşiğin geçilmesiyle ilgilidir. Belli ki bir eksik hissediyorsunuz kendinizi. Bu eksik hissetmenizin sebebi belki de hani o köprüden, o metafor olarak kullandığımız o köprüden geçemeyeceğinizi düşünüyor olmak olabilir. Ama hani sizin için bir dönüm noktası tadında bir durum olduğu için tılsım beşlisi çıkıyor. İçsel olarak bir tamamlanma olduğunu düşünüyorsunuz. Hani artık bir şeyin sonuna gelindi. Demek ki bu da böyleymiş dediğiniz bir yerdesiniz olarak çıkıyor.
Aslında burada ne oluyor diye baktığımızda kılıç kahyası çıkıyor arkadaşlar. Burada bir karara varılmak isteniyor. Yani aslında bir karara varılmış. Ama yani burada en başından beri diyoruz ya, bir kararsızlık var, bir netleşememe, bir net olmama hali, bir belirsizlik. Bir karar var. Bu hafta bir karar veriliyor belki de bu belirsizliğin içerisinde. Ama verilen, ya şimdi mesela buradaki kılıç kahyasındaki kızın kılıcı farklı bir tarafta, kız farklı bir tarafa bakıyor. Yani bir karar veriliyor ama bu karar çok da doğru bir karar olmayabilir. Yani çok düşünülmemiş, çok mecburiyetten alınmış bir karar olabilir. Yani çok kararsız bir karar alınmak zorunda kalınabilir arkadaşlar bu hafta. Bu karar neyle ilgili diye baktığımızda Kupa Kraliçesi kartı çıkıyor. Bu karar neyle ilgili? Muhtemelen duygusal bir karar alınacak arkadaşlar. Yani alınıyorsa eğer bu duygusal ve sezgisel bir karar olacak. Bu çok düşünülmüş bir karar olmayacak sizin için. Size tavsiye olarak da bir kart seçtim ve Tılsım Kraliçesi kartı çıktı. Tılsım Kraliçesi benim için anne kartı. Yani ben anne olarak <laughs> yorumluyorum sıklıkla Tılsım Kraliçesini. Belki de burada hani besleyip büyütebileceğiniz, burada da yine tılsım olduğu için beslediğiniz ve büyüttüğünüz bazı şeyler olabilir. O şeyleri tekrar besleyip büyütmeye devam edebilirsiniz. Ve şeyden emin olun diyor. Yani işte siz kendinizi tılsım noktasında yetersiz hissediyorsunuz ama burada tavsiye olarak çektiğimiz kart tılsım kraliçesi çıktığı için belki de aslında tılsım noktasında, yani işte iş, güç, para ya da ne bileyim aile ya da o sağlam ilişki noktasında o kadar da eksik değilsiniz arkadaşlar. Belki de tamsınız ve hani o tam olduğunuz o tılsıma bakmanız gerekiyordur. Onu görebilmeniz gerekiyordur. Ya sahip olduğunuz şeyleri böyle önünüze çekebiliyor olmanız gerekiyordur belki bu hafta. Evet, açılımınız böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Dilerseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da yine içerikler paylaşıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada YouTube'un Hype diye bir özelliği çıktı. Yorumlar kısmında sağa kaydırınca hype'la diye bir şey var. Hype'larsanız eğer videolarım daha fazla kişiye ulaşmış oluyor. Yani yapmak isterseniz eğer hype özelliği size de geldiyse ve görüyorsanız hype'larsanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın oğlaklar.